Hareket edeceğim tabi. Akşam yediğiniz kuru fasulyeleri, turşuları. Burası ne durumda hiç beni düşünen var mı? Acı çekiyorum, acı acı. Kokuya bak. Püü. Gözleri burnu, her şey belli. Gözü burnu anladım da bu bıyık neden belli he? Daha doğmadan benden bıyık çıktı. Bu nasıl belli? Bu, bu nasıl bir hormondur lan? He? Bıyık mı çıkar daha doğmamış bebeden? Sen ne biçim babası? Ne kıllı herifsin ya? Daha ben doğmadan bıyık çıktı benden. Ne kıllı herifsin ya? Kıl topu. Filiz bak da oynattı. Yüzüyor sanki içeride. He yüzüyor mu içeride yüzüyor. Burası yarı olimpik yüzme havuzu ya yüzüyor. Allah'ını yarabbim böyle sattırık babada ben nasıl bir oğlan bu çıkmak istemiyorum ben ya. Çıkmak dışarı istemiyorum doğmak istemiyorum ya. Sen de çekme kardeşim o yeter şey. lan. Yine çekmedi? Pardon anne ya, sana vurmak istemedim. Ben kameraman'a salladım tekmeyi, o senin o şeyine kaydı orada, beyin oraya kaydı. Tekmeleyince canlandım ya, değil mi? Tekmeleyince canlandım ya, değil mi? Ya bir sen mi sus bıyık ya? Sen bir sus, bir git ya! Ulan şu aradan bir tekmeyi sana da sallasam... ...göbek deliğinden kafamı çok yapsanız, kafayı bir çaksam göbek deliğinden! Bir git kardeşim ya! Hemşire, kurtarın beni ya! He, hemşire! Oo, hemşireye bak ya! E, merhaba hemşire hanım! Of, mini etek falan... ...güzelim kaçta bitiyor senmişsin... <laughs> ...valla bak benim iki ayım var ama... ...dizi hızlı önümüzdeki bölüm doğarım ben... ...görüşelim bebek öptüm seni... ...hareket ediyor Filiz gördün mü... <laughs> ...nerem hareket ediyor lan... <laughs> Vallahi. be... <de, böyle> <laughs>